Enbursa'nın değerli izleyicileri merhabalar. Bugün yine sizlerle bir online yayındayız. Bugünkü konumuz bizim özellikle trend analistliğiyle tanınan Marka Konseyi Başkanı Bülent Fidan'la şöyle belirledik konumuzu. Tüketici tedarikçi zincirinde yaşanan kırılmalar ve böyle dönemlerde kitle iletişiminin önemi. Sevgili Bülent Fidan, hoş geldin. Nasılsın, iyisin?
Hoş bulduk, teşekkürler. İşte olabildiğince.
İstanbul'da sen de kapalısın galiba, evde kalıyorsun. Çalışmalar oradan daha yoğun devam ettiğini görüyorum sosyal medya üzerinden de.
Evet. Evet, birkaç işimiz olduğu için, yani farklı alanlarda bir şey yaptığımız için bitmiyor iş. Eskisinden daha çok çalışıyoruz.
Evet.
Herkes aynı şeyi duyuyoruz ama <laughs> aynen öyle.
Evet.
Fazla çalışıyoruz.
Şimdi ben özellikle şunu merak ediyorum. Birincisi, sen aynı zamanda Marka Konseyi Başkanı ve bir trend analisti olarak çalışmalarının temelinde markaların konumlanması ile ilgili, markaların değişen süreçlere adaptasyonu ile ilgili çalışmalar var. Bunun önemli bir kısmını dijital alanda sürdürüyorsun. Şimdi böyle dönemler markalar için çok önemli dönemler. Yaptıkları veya yapmadıkları herhangi bir şey onların 20 yıldır, 30 yıldır oluşturdukları bütün o birikimlerini, kariyerlerini, itibarlarını, algılarını değiştirebiliyor, bozabiliyor. Birinci sorun bu. Markalar şu anda nasıl bir pozisyona girdiler, neler yapıyorlar, neler planlıyorlar? Buradan başlayarak devam edebiliriz.
Yani zor bir dönem, evet. Bu zor dönemin en önemli özelliği belirsizlik birincisi. İkincisi de küresel olması, üçüncüsü de sadece ekonomik olmaması. Yani bugüne kadar, yani 100 yıl önce yaşanan o pandemilerden bahsetmiyorum tabii ki. Ama şu anda son 100 yıldır, 120 yıldır yaşadığımız bu olayda bir küresel olması, gerçekten belirsiz bir durum yaşıyor olmamız ve de ekonominin yanında güçlü bir şekilde aslında temel başlangıcı sağlıkla başladı. Bu ekonomiye doğru yansıyor şu anda. Belirsizlik burada en güçlü etken. Yani şu ana kadar bütün firmalar, küçükten büyüğe kadar bütün firmalara sorsanız ya da yaşadığımız şeyler ya da biz de hep sen de iş dünyasında hep yer aldığın bir kriz öncesinde bir risk analizi yaparız ya da yaptırırız şirkete, markaya.
Evet.
Ya da marka kendisi zaten yapar bunu. O risk analizine uygun olarak da kriz doğduğunda krizi yönetir bu çerçevede. Ama ortaya çıkan durumda riskin ne olduğu bilinmiyordu. Bu risk birdenbire ortaya çıktı. Birdenbire bu ortaya çıkmada tüm taraflar, yani bir markanın tüm paydaşları zarar gördü. Sadece tedarikçisi değil, sadece tüketicisi değil, sadece yöneticisi vesaire değil. Herkes aynı şekilde Bir belirsizliğin içinde bir zarara uğramaya başladı. Doğal olarak bu belirsizlik olduğu için bir korku ve kaygı durumu söz konusu aynı zamanda. Bütün bu yaşanan tedarik zincirindeki kırılmalar, onları düzeltmeye çalışma çabaları hep bir kaygıya ilişkin zaten şu an. Ya gelecekte ne olacak? Belirsiz bir şey olduğu için yani bir şey bilsek korkarız ondan. O korku yok artık. Bir şey bilmiyoruz ve bilmediğimiz için bir kaygı içindeyiz. Yani ne olacak hakikaten 2 gün sonra? Hep tahminlerle gidiyoruz. Yani bizim 2020 ve 2021 dönemine ilişkin trend analizlerimizin tamamı olmasa büyük bir kısmı şu anda durdu. Hangi anlamda durdu? Üretimde kullanılacak zaten ham madde, işte renkler, kumaşından metaline kadar ara maddeler, hepsi zaten belli. Bunlar üretildi zaten. Bu şekilde gidecek. Ama temelde baktığımızda bunları tüketici nasıl değerlendirecek? Bu kısmı artık bir soru işareti bizde. Asıl kırılma buralarda yaşanıyor zaten baktığınızda.
Yani bu araya giriyorum burada. Bu soru işaretini ortaya çıkaran şey tüketicilerin olası tercih değişiklikleri mi yoksa o tedarik zincirinde yaşanan değişimler mi olacak ya da belki de her ikisi birden?
Şimdi bunu geniş düşünmek lazım. Yani bir olay oldu da tüketiciler kararlarını şuradaydı da buraya değiştirdiler ya da markalar ben bu tedarik zinciri burada keseyim, buradan bir sistem oluşturayım yeniden diye bir durum söz konusu değil. Buradaki mevcut durum bir gece sallıyorum, bir gece birdenbire tüm dünyada elektriklerin kesilmesi gibi bir şey. Ne yapacağını bilmiyorsun. Tüketici de bilmiyor. Bir tüketici tercihi diye bir şey yok şu anda. Bir zorunluluk var. Evdesin. Bu arada yeni gelen araştırmalardan bahsedelim. Yani bir takım araştırmalar hep sürekli bize geliyor bu arada. Yüze yakın araştırma geliyor. Geldi bu döneme kadar. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde de aynı durum söz konusu. İstanbul'da da, Türkiye'de de, Kore'de de tüketiciler kredilerini ertelemeye çalışıyorlar. Yani bu sadece Türkiye'ye özgü bir şey değil. Sadece Kore'ye veya Güney Afrika'ya ya da Brezilya'ya özgü bir şey de değil. Güney Yarımküre'ye de geçti durum. Ve burada baktığımız şey hakikaten tüketicilerin bu ortamda zorunlu olarak bir şey tercih etmeleri. Nedir o? Dijital dünyayı tercih etmeleri gibi bir durum söz konusu. Yani bir efendim öbür taraf offline vardı da biz online'e geçtik diye bir durum da yok. Tabii ki burada tedarikte en büyük sorun büyük firmalar. Yani şu an Türkiye dahil pek çok firmada yaşanan durum şu, yurt dışındaki farklı markalarda da yaşanan durum şu. Büyük kısmı Çin'den tedarik ediyordu her şeyini. Bir kere bu kısım kesildi.
Evet.
Aynı şekilde Avrupa niye durdurdu büyük bir oranda otomobil üretimini ya da diğer üretimleri? Çünkü tedarik yok. Türkiye'deki durumda ise başka bir sorun var. Eldeki malı kullanıyoruz şu anda. Yani bir süre sonrasında ham madde veya işte depolardaki mallarımıza tükenme durumuna gelecek. İşte bunlar baktığımızda bambaşka bir tedarik zinciri demeyelim de iş dünyasında yönelimi getiriyor şimdi yavaş yavaş. Eskiden çok küreseldik.
Gerçekten küreseldi dünya. İşte küresel olmayacak. Asıl trend buraya doğru gidiyor baktığımızda. Yani tedarik zincir dediğimiz şey, tedarik olayı ya da üretim olayı yavaş yavaş yerelleşmeye ve bölgeleşmeye başlıyor. Yerelleşmeden de kastım sadece bir ülke değil, Türkiye ve çevresi gibi düşünün. 4-5 ülke. İşte
Ama bu tek başına çok önemli bir tespit aslında. Yani küreselleşmiş ekonominin artık bundan sonra daha lokal ve bölgesel anlamda kendi üretim ve tüketim dinamiklerini bir anlamda o zaman yaratacak diye belirtiyorsunuz, öyle mi?
Doğru, çünkü yani şeyi düşünün, bütün göstergeler zaten şunu gösteriyor ki 2021'in sonuna kadar turizm yok. 2021'in sonu demek kış demek zaten. O yaza doğru bir 6 ay daha atacak.
Bir yıl daha atacak.
Baktığımız şey bir yıllık bir süreçte turizm olgusu yok. Turizm olgusunun olmaması demek, yani her şey birbirine bağlı. Bir zincir bu sonuç itibariyle. Kelebek etkisi gibi. Yani turizmde bu durgunluk varsa hava yollarında da bu durgunluk yaşanmaya devam edecek. Tedarikte başka taraflara yayılacak bu. Bütün bu turizm duruyorsa turizme bağlı olarak yaşanan her şey yavaş yavaş kısıtlanmaya başlanacak. Bölgeye dönüyorsun ister istemez. Yani biz Amerika'ya gidip gezmeyeceğiz ya da Amerika ya da ne diyeyim İngiliz başka bir ülkeye gidip turistik olarak gezmeyecek. Kendi lokal bölgesinde çevirmeye çalışacak işleri. Bunun iki nedeni var. Bir tanesi bu pandemi hala devam ediyor olacak risk olarak. İkincisi de artık o kadar yüksek gelir olanakları yok insanların. Ne İngiltere'de ne Suriye'de diyeceğim ya da ne bileyim İran'da ya da Türkiye'de.
Evet.
Bu nedenle bütün bu kısıtlamalar bir araya geldiğinde biraz bölgesel lokalizasyon, ülkesel demeyelim de bölgesel lokalizasyona dönüş olacak ki bu biraz daha aslında ülkeler arasında, özellikle komşu ülkeler arasındaki barışı güçlendireceğini düşünüyoruz biz. Bu da tabii ki ticarete yansıyacak.
Evet, bu da konunun barışa yansıması konusundaki temennini özellikle istiyoruz. Çünkü gerçekten de baktığın zaman dünyadaki bütün savaşlar neredeyse şimdi ne oldu? İkinci planda kaldı. Herkes kendi can derdine düştü. Şimdi burada şunu soracağım sana. Özellikle perakende satış ya da tüketiciyle sürekli iç dışlı belli bir algı sürecini sürekli yönetmek zorunda kalan markalar bu dönem bazıları tamamen işleri durdu. Bazılarınınsa olduğundan 2 kata, 3 kata çıktı çalışmaları. İşleri duran markalara ne öneriyorsun bu dönem için? Yani bunların bazıları görüyorum sosyal sorumluluk çerçevesinde bir takım girişimlerde bulunuyorlar. Bazıları tamamen sustular, bekliyorlar. Onlara ne öneriyorsun bu dönem için?
Bu krizin başından itibaren bizim ekip olarak söylediğimiz bir şey vardı. İki durum söz konusu. Birincisi ya her şeyi kapatacağız, belli bir dönem duracağız. İkincisi de yöntem olarak söylüyorum. İkincisi de özellikle yerel ve devlet otoritesi tarafından tüm sokaklar dahil, iş yerleri dahil bütün dünyamızı sterilize bir hale getireceğiz. Evde çalışanlara evde çalışma koşullarını mümkün olduğu kadar yüksek sağlayacağız. Dışarıda çalışanların ise mümkün mertebe bir steril ortamda işe gidip gelme ve iş yerinde çalışma ve vardiya düşüklüğü falan gibi bir sürü bir paket diyelim buna. Ama bunun evet, aynen.
Evet, bir model, çalışma modelleri.
Çünkü bunu yapmazsak dedik biz, bu ikinci söylediğimi, çok büyük bir ekonomik krize doğru gideceğiz. Yani çünkü en ufak bir restorandan bahsediyorsunuz. 3-4 tane garson var. İş yeri sahibi var. İşte kuryesi var falan. Bunlar 5 kişi olsalar bile 4'er kişi saysak ailelerini çok ciddi miktara ulaşıyor. Bir tane restorandan bahsediyorum. Bu da bir işletme çünkü. Sadece bir fabrikası olan, atölyesi olan işletmeden bahsetmiyorum. O yüzden bütün bu insanların geleceğe yönelik olarak psikolojik durumlarının çok iyi olması gerekiyor. Psikolojik durumlarının iyi olması için bu belirsizlik ortamında bir güven hissi yaratmak gerekiyor. Bu güven hissi de nasıl olacak?
Evet.
Bir şekilde üretimde olduğunu hissederse birey, üretimde olduğunu, hala ürettiğini hissederse, tüketmese bile gelecekle ilgili
Güven duygusu.
güven duygusu artar. Bu markalarda da böyle. Markalar, şimdi bazı markalar reklamları kestiklerini duyurdular belli bir dönem. İşte bu büyük bir hata diye görüyorum ben bu anlamda. İletişimi kesmek demek birçok iş alanında durdurmak demek. Türkiye gibi ülkelerin, gelişmekte olan ya da gelişmeyi biraz daha aşmış ülkelerin bu anlamda tüm seferberlik diye bahsediyorsak hiçbir markanın hiçbir işin durdurmaması, insanların da bu sürece dahil olması gerekiyor. Paranın dönmesi gerekiyor. Bu kadar basit bir şeyden bahsediyoruz aslında. Markaların büyük bir kısmı çok büyük güven verdiler bu dönem içinde tüketicilere. Gelecekte sizinleyiz diye. Bir kısmı sesini çıkaramıyor çok doğal olarak. Hakikaten belirsizliğin içinde bir batışa doğru gidiyorlar. Bu da bir gerçek. Bu gerçekleri de
Yani bugün değilse bile gelecekte aleyhine doğabilecek bir pozisyonu bile görmekten yoksun şu anda.
Aynen öyle. Tabii ki burada hep şöyle bir duruma gidildi. Yeni normal diye bir kavramla sürekli tartışıyoruz. <laughs> Yani çok boyutlu düşünmek gerekiyor bunları. Yani sadece bir efendim pandemi durumunda dijitale geçtik ve bundan sonra her şey böyle olacak diye bir yeni normal yaratılmaya çalışılıyor. Bu da tehlikeli bir durum diye bakıyorum ben. Çünkü Yaptırdığımız araştırmalar ve bize gelen araştırmalarla konuşmak istiyorum çünkü bunları böyle bir öngörüde bulunmak keyifli bir şey.
Evet, lütfen.
Bir hikayenin parçası <laughs> oluyorsun çünkü öngörüde bulununca bir hikaye yazıyorsun ama araştırmalar bunu böyle söylemiyor. Araştırmalar şu anda evde çalışanların neredeyse %92'sinin bu durumdan nefret ettiğini ve bu durum çözülür çözülmez dışarı çıkmak istediğini söylüyor. Bunun da bir nedeni var. Eskiden beri bütün firmalar zaten evden çalışıyordu. Evden çalışıyor kavramı evden değildi ama. Ofis dışı çalışmaydı. Serbest çalışmaydı bunun adı. Pek çok firma özellikle beyaz yakalılar kısmında bunu gerçekleştirdi. Mavi yakalılar kısmında ise bir miktar daha dışarıda çıkarak çalışmayı gerçekleştirdi. Yani buna alışkınız biz. Alışkın değiliz diye bir durum yok. Burada sadece hızlandırılmış bir kurs gibi görüyorum ben bunu. Pat diye böyle <laughs> şey yaptık. Bütün herkes buna geçecekten
Hayatımıza mecburen girdi da bir dayatma gibi.
girdi. Aynen. Şimdi bu durumda baktığımızda şu anda %92'lik bir kesim evden çalışmayı istemiyorsa bunu bir değerlendirmek lazım. Çünkü yöneticilerimiz de yanlış anladılar evden çalışmayı. Sabah 9-9.30 toplantı, herkes Zoom'unu açsın. <laughs> 10.30'da bilmem ne toplantısı olsun. 12'de yemeğe çıkmadan, yemek saatine çıkmadan daha doğrusu bilmem neyi hemen kontrol edelim. Bakalım çalışıyorlar mı bu adamlar evlerinde. Saat 1'den sonra yeni bir toplantı koyalım. Saat 7, 8, 9, 10, 11. Bir dakika, yani şu anda evden çalışmak demek evde kölelik yapmak demek değil. Çalışanlar da çalışan markası çerçevesinde kurumu değerlendirmesi gereken bir kesim. Yani böyle bir ciddi bir kopmadan işin her tarafını aynı anda değerlendirmek gerekiyor. Ve insanlar şu anda evden çalışmaya alıştılar. Ama bu zaten yapılabilecek bir beceriydi ve elde edildi. Bu bir beceri diyorum ben buna bu anlamda. Nedir bu beceriler şu anda kazandığımız? Uzaktan iş yapabilme becerisini kazandık.
Evet.
Sunum becerisini kazandık uzaktan. Uzaktan dijital üzerinden başka işler yapma becerisini kazandık. E-imza gibi, devlet işleri gibi, diğer işler gibi, işte eczaneden bir şey almak gibi. Ve aynı zamanda benim gig ekonomisi dediğim kuryelerdir vesaire, bütün bu kesime min değerini anlama gibi bir beceri geliştirdik yine.
Onların da lojistik yeteneklerini kendi kendilerine sınama fırsatı doğdu.
Çok doğru, çok doğru. Ama bu demek değildir ki karantinamız bittiğinde herkesin evde kalacak. Hayır, çünkü insanlar, insan olgusundan bahsediyoruz, yüz yüze gelmek istiyorlar.
Dokunmasalar bile yan yana çay içmek istiyorlar, kahve içmek istiyorlar, sohbet etmek istiyorlar, birlikte koşmak istiyorlar. Bu çok insani bir durum. Bizim bunu engellemememiz gerekiyor ayrıca. Yazılan yazılara bakıyorum çoğu yerde, ben dehşete düşüyorum. Yani insanlar artık zaten uzak yaşamalıydı. Abi ben el sıkışmak istiyorum, bir insana dokunmak istiyorum bir Bülent olarak. İnsan olgusu budur. İnsan olgusu bir hayvanı sevmektir. Dokunmakla ilgili bir şey bu çünkü.
Evet.
Sen bunun sterilizasyonunu yarat. Nasıl oluşturuyorsan oluştur bilmiyorum ama insanlar bir yere gelecekler. Gelmek zorundalar. Benim dediğim yeni normalde, bahsedilen yeni normalde her şey dijitale geçecek ve dünya değişiyor. Hayır, böyle bir devrim yok. Bizim iddia ettiğimiz bir şey var. 2010 yılından beri devrim zaten yaşıyoruz. Devrim dediğimiz şeyi doğru değerlendirmek lazım. Yani ben şu bardağı buradan alıp buraya koydum, bu bir devrim değil arkadaşlar diyorum. Ben böyle bir şey yok. Devrim, üretim ve tüketim ilişkisinin değişmesi ve şeklinin değişmesi ve bireylerin ilişkisinin değişmesidir. Üretim ve tüketim ilişkisinin değişmesi 2010 yılından sonra başladı bize. 3D yazıcılar, bulut, dijital dünyanın tamamını kullanmak gibi pek çok konuyu ele aldığımızda, sana da yazmıştım bir ara. Hani hakikaten sen evde ikimiz arkadaşız.
Evet.
Diyelim sen evde bir bardak beğendin dijitalden, buluttan bana yolluyorsun. Ben buluttan programı indiriyorum, her şeyi. Ben evdeki 3D yazıcına basıyorum ve sana yolluyorum. Arkadaşlık ilişkimiz üretici tüketici ilişkisine dönüştü. Alıcı satıcı ilişkisindeyiz. Sen işverensin, ben işgörenim. Buna dönüşüyor olay. Bunlar değişimdir, bunlar devrimdir. Ve bu devrim devam ediyor. O devrim içindeyiz. Bu yaşadığımızda bu devrimin bir parçası diye görüyorum. Ama şu anda edindiğimiz bu becerileri şirketlerimize döndüğümüzde, eski yapıya döndüğümüzde oradaki yeteneklerimizle buluşturmazsak o zaman bu becerilerimizin bir anlamı olmaz. Yeni normal diye bir şey yok zaten bu anlamda da.
Evet. Evet.
Ama yeni normal diye bir şey oluşturacaksak, evet.
Peki burada izninle araya girip şunu sormak istiyorum. Şimdi marka deyince, iletişim deyince tabii kitle iletişimi çok önemli. Esas hedef kitlelere bir kavramı, bir ürünün kabulünü sağlamak, bir algıyı kabul ettirmek işi gündeme geliyor. Bu pandemi dönemi Türkiye'de yaklaşık işte evlere kapanalı neredeyse bir ay, 1,5 ay gibi bir süreci kapsıyor. Yani genel anlamıyla 2 aylık bir pandemi sürecinde kitle iletişimini iktidar yeterince doğru yönetti mi sence? Şu anda kitle psikolojisi, kitlenin pandemiyle mücadele konusunda yaratılan algı bakımından kitle iletişimi sence doğru yönetildi mi ülkemizde?
Şimdi
Avrupa'da mesela benim şahsi gözlemim, Avrupa'da bu konuda ciddi bir kaos var sanki. Yani çeşitli farklı tutum biçimleri var kitlelerin, neredeyse zor kontrol ediyorlar gibi ki bunun da sonuçları istatistiklere yansıyor. Hem olgu hem kayıp istatistiklerine. Ülkemizde durum nasıl sence?
öncelikle sağlık konusunda bazıları ben de çatışıyorum ama sağlık konusunda doğru bir iletişim kurulduğunu düşünüyorum ben. Yani Sev sevme, siyasi olarak tutma, ben orasında değilim ama bireyler üzerine yaşıyoruz. Bireyler üzerine kurulur siyaset. Bir topluluk üzerine kurulmaz. Biz bir bireye hitap ederiz Türk toplumu olarak. Bireyi severiz, bireye doğru yöneliriz. Lider ararız, öncü ararız. Şimdi baktığımızda güzel bir şey oldu bu şeyde. Hepimiz aynı şey, yani çoğu insan aynı şeyi yazdı ama arkasından başkaları başka bir şey yazdı ama benim baktığım yer tabii iletişim kurma tarafı. Bir basın toplantısında bakana bir gazetecimiz bir şey söyledi mikrofonla ilgili. Gazetecimiz, bakanımız özür dilerim kızım dedi. Şimdi bu o kadar güzel bir iletişim kurma yöntemi ki ve daha sonra yürürken başka bir toplantı arkasından seslenen gazeteci döndü, düzgün cevaplar veriyor.
Evet, evet.
Hiç yani bugüne kadar rastladık mı böyle bir bakan profiline? Kaç kere rastladık ya?
Evet.
Yani gerçekten
Özellikle üst düzey bürokraside hiç karşılaşılmamış samimiyet sahneleriydi onlar.
aynen. Yani aynen. Ha, bu bakanın arkasındaki siyasi duruşu, işte ideolojik yapısı, bunlar beni ilgilendirmiyor. İletişim.
Her şey zaten ikinci planda kalıyor o tavır ortaya çıkınca.
Aynen. Aynen. Şimdi burada baktığımızda çok güzel bir iletişim kuruldu. Ve bakan üzerinden yürüyen bir iletişim var yalnız burada. Burada bakan üzerinden yürüyen iletişimde koparmamak gerekiyor kanaatindeyim ben. Hani o parti için ve o yapı için söylüyorum. Bazen olur ya çünkü birisi öne çıkar hemen onu bu çok öne çıktı bunu susturalım derler.
Evet.
Ama şu anda bu pandemi döneminde bir öncü, bir lider ya da bir kahraman yaratmıyoruz tabii ki ama bu işi düzgün sürdürdüğünü, iletişim dili olarak da düzgün sürdürdüğünü gördüğümüz bir bakan var. Ve bu bakanın bu görevi bu iletişim diliyle sürdürmesi gerektiğini düşünüyorum ben etrafındaki iş arkadaşlarıyla birlikte. Bu bize güven verdi. Ne güveni veriyor? Ya bu işin başında bilen bir adam var. Kadın olsaydı kadın var diyecek. Bu işi bilen bir kişinin olması ona güvenmemizi getiriyor. Belirsizlik ortamı olsa bile güvendiğimiz bir şey var artık. Amerika'da yaşanan olay, İngiltere'de yaşanan olay ya da başka ülkelerde yaşanan olay, bir tek Almanya'da bizde gibi bir olay yaşanıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Merkel'e güveniyorlar çünkü. Merkel bir açıklama yaptığı zaman goy goy yapmıyor çünkü. Ortalığı hani gaz vereyim halka da bilmem ne yapsın konuşması yapmıyor. Aynı bakanımız gibi ne yaptı? Olanı söyledi, böyle yapacaksınız dedi ve o oldu. Merkel de aynı davranıyor. Ama İtalya'da bunu hiç görmedik. İspanya'da bunu görmedik. Rusya'da da bunu görmüyoruz şu anda. Rusya'da kötü bir yöne doğru gidiyor. İran'da da görmedik. O yüzden pandemi döneminde kitlelerle iletişim bu anlamda çok önemli.
Evet, evet.
Ve bu iletişimde evet bir grup oluşturuyor ama bu iletişimin başında insanların belirsizlik ortamında güvenecekleri bir lider, önder, bilen kişi olması çok önemli.
Yani
Kriz bölgesi adına.
Yani diyorsun ki kitle iletişimi konusunda belirli bir alan yaratmış, belirli ve olumlu bir olgu yaratmış olan Sağlık Bakanı üzerinden iletişimin sürmesi daha hızlı ve pratik sonuçları getirecek. O konuda siyasi iradenin dikkat etmesi gerekir diyorsun.
Aynen. Yani yanlış şeyler olmadı mı?
Spor...
Yanlış şeyler oldu tabii ki. Yani bize göre oldu. Yıllarca iletişimle ya da bu işlerle uğraşanlar gibi. Ben uzun süre İstanbul Valiliği ile İstanbul Deprem Hazırlanması Projesi'nde çalıştım. Yani bir afet durumunu, böyle bir durumda neler yapılacağını çok iyi bilen bir iletişimciyim bu anlamda. Bunların çoğu yapılmadı şu anda. Ama gerçekten öyle bir şey değil. Bu bambaşka bir pandemi dönemi yaşıyoruz. Pandemi sonra eklediler. Bambaşka bir felaket dönemi yaşıyoruz.
Evet, evet maalesef. Peki programımızın sonuna gelirken ben bir soru sorarak senin son değerlendirmelerini de almak istiyorum. Soracağım soru şu, başka konuklarıma da sordum bunu. Şu anda faaliyetleri zorunluluk sebebiyle durdurulmuş olan işletmelerin bir tüketici kısmını konuştuk, tüketicilerle iletişim kısmını konuştuk ama kendi yakın tedarikçileri, tedarik zincirleriyle ilgili de iletişimlerini de biraz konuşalım istiyorum. Çünkü o tedarik zinciri olmadan nasıl tüketici olmadan işletme olmuyorsa tedarik zinciri olmadan da işletme olmuyor. Dolayısıyla o tedarik zinciri kısmında nasıl bir tutum takınmalarını önerirsin?
Ya bu dönemde krizle ilgili çok şey, bundan önce krizlerde küçük krizler yaşadık pek çok ve bununla ilgili çok fazla makale, çalışma yapıp markalarla ve şirketlerle paylaştık. Kurumsal marka anlamında söylüyorum onlarla da.
Evet.
Artık geçmemiz gereken bir süreç var. Yani çok fazla dilimize doladığımız sürdürülebilirlik kısmı bizim için önemli. Sürdürülebilirlik dediğimiz şey sadece çevreyle ilgili bir olay değil. Sürdürülebilirlik şirkete kar getiren ve üç taç ayağı olan önemli bir süreç. Bir şirket sürdürülebilirlikle yönetilebilir. CEO'ların artık buna dönmesi gerekiyor. Yani marka deneyimi kısmını da tamamen buraya yönlendirmeleri gerekiyor. Buradan baktığımızda başka bir şey çıkıyor karşımıza. Paydaş kavramı çok güçlü şekilde çıkıyor. Paydaş diyorsak eğer, uzun süredir bizim söylemimiz şu. Artık hiçbir marka şirketin sahibinin değil diyoruz. Marka paydaşlarındır. Sen eğer bu paydaşların elinden almaya çalışırsan bir şirketin sahibi ya da markanın sahibi olarak büyük bir sorun yaşarsın ve çökersin ki çok markada bunu yaşıyoruz zaten. Niye bu paydaşların diyoruz biz markayı?
Evet, maalesef.
Çünkü sattığın kişi onlar. Ham maddeyi aldığın kişi onlar. Fabrikanı kurduğun kişi o mahalledeki ya da o köydeki ya da o kentteki insanlar. Çalışanların kendisi, yatırımcıların, Büyük bir aileden bahsediyoruz. Sadece ben ürünü ürettim ve sattım bir tüketiciye, karını aldım oh falan diye değil durum. Paydaşların en büyük, önemli kesimi de tabii ki tedarikçiler. Yani siz marka kimliğinizi doğru kurgulamaz ve onlara doğru brief vermezseniz onları doğru yönlendirmemiş olursunuz. Fiyat rekabeti en önemli unsur burada. Yani biz mümkün olduğu kadar maliyetleri düşürelim. Mümkün olduğu kadar tedarikçi kısmından aldığımız hem dağıtım kanalında hem ürünün ham maddesinde hem yarı madde ham maddesinde ya da ürünün kendisinde neyse bu tüm kesimdeki fiyatları düşürelim, düşürelim, düşürelim. Aradaki karı ne yapıyorsun peki? Tüketiciye yansıtıyor musun indirimli ürün olarak? Önemli olan bu. Eğer sen tüketici de, tedarikçi de bunu yapıyorsan tüketiciye de bunu yansıtmalısın. Şimdi paydaşlarından kopuk bir markanın geleceği de yok gerçekten baktığınızda. Tedarik zinciri dediğimiz şey çok geniş bir alan. Sadece ham maddeyi sağlamak değil, dağıtım kanalının kendisi zaten. Ama şu anda orada büyük bir sorun yaşanıyor. Ben tüketicilere dönük bu kısmı yorumluyorum. Markanın yöneticilerine değil yalnız burada.
Evet.
Hepimiz evdeyiz ama sürekli olarak bir alışveriş halindeyiz. Peki bu alışveriş...
Tüketim bir anlamda devam ediyor aslında.
Ama yani şöyle var, İstanbul kafası dediğim bir şey var benim. İstanbul'dan bakanlar Türkiye'yi tamamen İstanbul gibi yorumluyorlar ve ne yazık ki Gebze'den ötesi bambaşka bir dünya. Ankara kafası diye bir şey de var. <laughs> Enteresan bir şekilde. Ve ne yazık ki onlar da Türkiye'yi öyle algılıyorlar ama böyle değil. Sen evinde oturup yaşamını yeni bir trend de minimalizm, işte buraya doğru da gidecek olay yoğun bir şekilde. Bunu sağlayan bir durum olabilir şu anki. Yani biz İstanbul kafası şunu görüyor herkes ve bunu söylüyor. Yeni normal dijitalde artık. Arkadaşlar dijitalde yeni normal dediğiniz şey İstanbul'da yaşanıyor. Yani Afyon'da dijital diye bir olay yok. Ya da Kars'a gittiğinizde dijital <laughs> diye bir olay yok.
Evet.
Yani markette, bakkal şurada gidip alıyorsun. Dijital bu kadar tüm Türkiye'ye yayılmış artık yeni normal dijital falan gibi anlatmaları garip. Tedarik zinciri de bunun içinde. Yani sen sürekli aldığın için bütün tedarik zinciri İstanbul'da yoğunlaşmış durumda. Ya da Ankara'ya ya da Bursa'ya ya da İzmir'e yoğunlaşmış durumda farkındaysanız. Hani diğer kentlerde böyle bir şey yok.
Evet.
Peki bu tedarik zinciri sen marka olarak desteklemez ve beslemezsen ne olacak? Bir süre sonra bulamayacaksın o tedarik zincirini.
Yani markaların özellikle bu dönemde kendi paydaşları içerisinde yer alan tedarikçilerle de bir şekilde bir ürün onlardan satın almasalar bile bir şekilde bir dayanışma alanı yaratmaları onların ilerideki etkinliklerinin, faaliyetlerinin de şeyi olacak, dayanağı olacak diye altını çiziyorsunuz.
Kesinlikle.
Peki, çok teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Henüz yok. Ya da başka bir zaman belki <laughs> bir şey olursa konuşuruz arkadan biz.
Çok, evet. Evet, çok teşekkür ederim. Çok değerli bilgiler verdiniz. Size de kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ediyorum.
Daha güzel günlerde tekrar görüşmek, sizi Bursa'da ağırlamak üzere.
Herkese çok selam. İnşallah. <laughs> Görüşmek üzere. Herkese çok selam.
Sağ olun. Değerli izleyiciler, bugün yine sizlerle bir online konuğumuzla kitle iletişimini, tedarik ve tüketim zincirini, tüketici zincirini konuştuk. Yeni bir online programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, evde kalın.